Merhaba arkadaşlar. Bugünkü seyircimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annesi ve babası tarafından dışlanan e, kızı çekiyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Elif, git bize, bana ve babama bir kahve getir. Sütlü olsun, tamam mı?
Ama abi ben yeni geldim.
Konuşma dedim. Git hadi kahve yap. Kızım ne diyor bu abin? Yapsana ne de- dediğin işi.
Ama baba ben her işi yapıyorum.
Kızım konuşma lütfen, hadi git. Allah Allah. İlla illa bağırmam mı lazım ya? Git kahvemizi getir.
Tamam.
Sütlü olsun. Az şekerli.
Süt. Tamam baba. Yok bir yer vardı, dur.
Biraz.
Model. Al baba.
E abin nerede? Abine nerede? Abin için nerede?
Al pardon. Yapayım. Al abi.
Aferin. Hadi git şimdi, kaybol. Bir şeye bakacağız. Televizyon bakacağız. Ha baba. Bak haber gelmiş. Hadi izleyelim. Ne bakıyorsun? Gitsene dedim.
Tamam. Annesi. Kızım. Of neyse ben de gideyim yapayım. Zaten bu... Aa bunlar kim ya? Neyse şunu götür.
Elif, Elif.
Ne oldu abi, temizlik yapıyor. Ay temiz, yani evi süpürüyorum. Ne, bir şey mi oldu?
Çoraplarımı çıkar.
Ay cevabın yok.
Ha neyse. Çık burada. Yüzüm, yüzünü görmek istemiyorum ya.
Anne.
Baba, baba. Şu kızın bak beni beni çok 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 rahatsız ediyor. yirmi dört saat diyorum git bana su getir. Boğazımda bir şey kaldı, şey diyor bana. Kalsın inşallah ölürsün. Aa, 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 aa. Kızım denir mi öyle bir şey? Allah Allah. Denir mi? Doğru söylüyor.
Hayır baba, kameralardan bak. Bak kamera var bak. Bak.
Yani sen abini yalancı mı çıkartıyorsun?
Yo.
Çık kızım çık.
Ama baba.
Git git.
Baba.
Ne biliyor musun?
Ne?
Git e, eşyalarını topla, eve terk ediyorsun.
Baba nasıl? Baba. Bunu nasıl yaparsın?
Ya baba biraz abartmadın mı? Neyse. Şimdi ben bir şey söylersem ben yalancı çıkarım. Hala bak hala duruyor baba. Bu nasıl bir bu nasıl bir kız ya? Bu nasıl bir kız? Bu, çok şımarık oldu ya. Bunu çok şımarttınız baba. Doğru söylüyorum bak. Ama neyse bu kez de bir kez daha şans verelim, tamam mı baba? Bak abin için şans veriyorum. Senin abin sen evde kal diye sana sana yardım ediyor. Sen geliyorsun bana abinin yalancı olduğunu söylüyorsun, değil mi?
Yo baba. Öyle bir şey demedim. Ee, abimi savunuyorsunuz. <laughs>
Bak ya hala abim diyor. Ben ona yardım ediyorum. Ben onu senin ben hala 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 beni savunuyorsunuz diyor ya. Ya şu kızın çok, çok şımarttınız ya. Hadi baba gidip şu televizyona bakalım ya.
Ki hep abimi savunuyorlar. Geldim şimdi. Hadi sizinle bir çay içelim. Ne yapıyorsunuz?
Hiç vallahi ben biz oturuyorduk. Ba anne ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ay dedikodu çok severim. Hadi söyle.
Oha anne ya. Neyse. Ya anne babam kız Elif'e evden at, atıyordu az kalsın.
Nasıl keşke atsaydı be.
Oha. Anne bir soru soracağım ama bak yanlış anlamayın. Baba sen de gel. Ne oldu oğlum? Baba diyorum ki acaba kardeşim için yatı, acaba kardeşim yatılı okula gitse daha iyi olmaz mı onun için? Bak bize e-mail de gelmişti. Bize bir e-mail gelmişti. Bize bir e-mail gelmişti. Çocuğunuz notları çok kötü diye. Acaba diyorum ki ona şeye göndersek olmaz mı? Yatılı okula. Bak ben kendim için demiyorum, onun için diyorum. Ya aslında iyi fikir ama kardeşim buna sıcak bakar mı? Ne diyorsun sen hanım, sen ne diyorsun?
Yani kim bulaşıkları yıkar ama ben bulaşıkları yıkamam. Heh, söyleyeyim bunu önceden.
Ya hanım biraz da yani o kızın yani biraz da şey olasana yani. Ne alakası var barışıklarla? Söyle acaba oku, o yatılı okula gitsin mi gitmesin mi?
Hem düşüneyim biraz. Gitmesin ya, o da yani bir yerde evde kalsın ya da gitsin mi? Siz söyleyin, ben fark etmez.
Yani baba ben tabii ki kardeşim için diyorum. Aferin oğluma, aferin. Bak oğlumuz ne kadar düşünceli değil mi kadın?
Evet. Oğlum şey, bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur anne.
Eğer o kardeşin giderse sen de bulaşıkları yıkacaksın. Ha.
Espri miydi yani? Çok da komik değildi de o yüzden.
Evet, espriydi.
Neyse. O zaman ben gidip çağırıyorum.
Tamam.
Elif.
Ne oldu abicim?
Gel gel. Abicin şimdi sana bir şey, çok güzel bir şey yaptı. <laughs>
Ne yaptın hiç anlamadım. Tamam abi, hadi gidelim.
Biraz düşün. Belki de aklına gelir. Neyse. Annem babam seni çağırıyorlar. Hadi gidelim.
Tamam. Ee, bir şey mi söyleyecekler yoksa eve mi sürpriz bir şey mi?
<laughs> Söyleyecekler bir şey de neyse.
Ne oldu baba anne? Bir şey mi söyleyecek?
Oğlum, kızım nasıl oturuyorsun ya orada? Kalksana.
Ay, ay çok ay çok özür dilerim.
Annem sana bir şey söylemek istiyor.
Şunu nerede? Ha, burada.
Ben söyleyeyim mi hanım?
Yok ben söyleyeyim ya.
Yok ben söyleyeyim.
Ya
Ben söyleyeyim. Tamam ben söyleyeyim. Kızım biz karar verdik, seni yatılı okula kaydedeceğiz.
nasıl baba? Baba sen ne diyorsun? Yetimhaneye mi götüreceksiniz bu beni?
Hayır kızım, ne yetimhanesi? Yani yatılı okul dediğim okul ama akşamları sadece orada kalıyorsun. Yani akşamları bizi görmeyeceksin. Ta- Sadece hafta sonları belki bizi görebilirsin. Biz de e, geleceğiz seni görmeye, tamam mı kızım?
Kim bunu söyledi?
Kızım sen nasıl, sen hala e, şey peşinde misin ya? Bak abin ne kadar güzel düşünmüş, ne güzel düşünmüş. Hatta senin sen senin öğretmeninden de bir e-mail aldık. Senin notların çok kötü. O yüzden yatılı okul senin için çok ve çok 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 güzel olacak, tamam mı?
Baba hayır, bunu kabul edemem ben.
Edeceksin kızım. Edeceksin. Senin öğretmeninle tartışmak istemiyoruz. Değil mi?
Evet kızım, e, eve temizlenmezsin, e, uyarsın. Nasıl? Yani çok güzel abi düşünmüş.
O zaman ben seni çok sevdiğim için gidip eşyalarını hazırlayayım.
Hayır abi, ben hazırlayacağım. Yeter, ben hazırlayacağım. Git.
Bak bak. Bak gördün mü baba? Hep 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 bana benimle tartışmak için bir şey arıyor, konu arıyor. Değil mi? Yani neyse. Evet oğlum, çok düşüncelisin. Seni çok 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 tebrik ediyorum. Yani bu kadar kardeşini seven şu ana kadar bir e, abi görmedim. Çok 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 düşüncelisin oğlum.
İçimden ay keşke gitmeseydi, şimdi ışıkları kim yakacak? <laughs> Ben de ben de çok da umurumda değilmiş. Zaten bu evde bu evden kurtulma kurtuldum bu aileden.
Kızım, bizimle vedalaşmayacak mısın?
Görüşürüz.
Neyse ben bunu karşılayayım hadi. Ben gidiyorum baba. Çok merak etme. Ne oldu?
Ne var, sen de mi geldin? Başımın belası.
Vallahi bilmiyorum da benim planım çok güzel tuttu. Şimdi sen gideceksin.
Hı hı, çok güzel tuttu.
Sen gideceksin. Ev bana kalacak. Artık seninle tartışmayacağım. Yani dediğim gibi en güzel hayat benim hayatım. Güle güle.
Aynen aynen. Ben büyüyünce doktor olacağım. Sen de hiçbir şey senden çıkmaz. Annem babam seni sevmez. Git.
Güle güle. Hadi çık.
Ay. Tam
Güle güle Elif. <laughs>
Elif.
Oh. Planım tuttu. Neyse şimdi gidip de keyfini çıkarayım. Baba, anne hiç merak etmeyin. Onun için çok ve çok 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 güzel olacak, tamam mı? Neyse artık ben de diş yukarıya çıkayım, değil mi? Ama yukarıya gitmeden önce bana bir kahve versenize bu anne baba. Yapsanıza bana.
Ben yapmam. Bak o kız gitti. Artık kim yapacak iş, e, ev işini?
Hanım biraz daha çalışsan bir şey olmaz. Belki zengin aileden senin aldım ama yani biraz da kibar olup bir ş- çocuğuna kahve yapsana.
Hayır, ben e, küçük.
Otur anneciğim otur. Sen zaten bir şey yapsan ölürsün. Neyse burada var da zaten.
Aa bak bak şımar bu oğlum. Bak oğlunun ne kadar şımarmış, ölürsün diyor.
Diyene bak. Neyse. Ben ne yapacağım?
<laughs> Ben nereye gideceğim? <gasps> Bir kankam vardı. Oraya da gidebilirim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Siz beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Serimizin devamı yakında gelecek. O yüzden bizi abone olmayı unutmayın.